Münevver abla taksi mi lazım?
Ha yok. Ben Kadir Bey'e bakmıştım da yok mu bugün kendisi?
Yok bugün biraz işi vardı. Biz yardımcı olalım.
Ha yok yok. Ben ona bir şey danışacaktım da. Biz bir araba alacağız da şöyle temizcene bir şey. Bildiği varsa diye soracaktım kendisine.
Araştıralım abla. Biz hakimiz o piyasaya.
Ben Kadir Bey'e danışırım. Nasıl olsa gelir. Önce bir çarşıya gidip geleyim de.
Beni sormuşsun Münevver Hanım.
Ay evet Kadir Bey. Ben bir şey danışacaktım.
E buyur geç bir çayımı iç.
Ay zahmet olmasın.
Ha ne zahmeti, geç geç geç.
Arkadaşlar, Göztepe'de yolcu aldım. Yoğunluk durumu nasıl? Arkadaşlar sahil kilit. Çevre yolunu kullanan. Sarıyer'de yolcumu bıraktım. Durağa dönüyorum.
E ne var ne yok? Sinan kardeşim nasıl?
Çok şükür. Öyle böyle geçip gidiyor hayat işte. İyiyiz diyeceğiz, ne diyeceğiz?
Ya benim de çok canım sıkkın bugün Münevver Hanım ya. Şu benim büyük oğlan var ya, onun dükkanı haciz gelmiş.
Aa.
Atladım gittim. Ona ben çarşıda bir telefon bayi açtımdı ya.
Hmm.
O. Abi evladım, abi çocuğum. Nasıl yaptın, nasıl becerdin? Bir yılda haciz gelecek raddelere nasıl getirdin bu işi yani, değil mi?
Vah vah vah.
Vah vah. Ama bıktım bunların dertlerinden. Bıktım, tam burama kadar geldi.
Vallahi benim de geldi, tepemi de aştı. Senin gene kendi evladın. Yani benim kardeşim. Sen bir şekilde lafını sözünü dinletirsin. Ay benimki burnunun dikine dikine gidiyor. Hiçbir şey yapamıyorsun. Böyle baka kalıyorsun yani. Ben tek başıma büyüttüm. Sinan'ı bugünlere getirdim. Ama hala derdi bitmedi. Tam rahat ediyorduk. Gene başımıza gelmeyen kalmadı. Neyse.
Sinan da değişik çocuk. Ya bak kaç kere söyledim ona Münevver Hanım. Sat o hurdayı, gel al şu benim taksilerden birini çalış. O arabanın her ay üç dört bin lira masrafı var. Sürekli yolda kalıyor. Ama yok, seninki otorite altına girecek adam değil. E polislikten de onun için göndermediler mi onu? Neden? Emir komutaya gelemiyor.
Zaten sattı o hurdayı.
<laughs> Alan çıktı mı onu? <laughs>
Sorma. iki bin dolara satmış.
İki bin mi? Yapma ya. Tüh. Tüh. Leş fiyatına gitmiş. E ne olacak şimdi? Bıraktı mı korsanı?
Ya işte diyorum ki şöyle temizcene bir araba bulsak da alsak. Ben onu danışacaktım sana aslında.
Ya araba kolay. Kolay da Münevver Hanım. Bak başı derde girecek bu korsan içinden bir gün. E hadi bizimkiler abi bilirler. E ben severim Sinan'ı. Mahallenin mert delikanlı çocuğudur. Ama bu böyle sürmez Münevver Hanım. Bir gün başı derde girer.
Ya. E ne yapayım? Sen bir akıl ver. Yani başka çaresi mi var? Tek tutturabildiği iş bu. E benim de yani öyle eskisi gibi halim yok, çalışamıyorum.
Sen de heba oldun gittin şu çocuğun peşinde be Münevver.
Aa, yok canım, olmadım. <laughs> Olur mu canım öyle şey? Allah bizim de yüzümüze bir gün inşallah gülecek. <laughs> Ben şu oğlanın işini gücünü hayatını bir yoluna koyayım da hayırlısıyla.
Vallahi araba kolay. Buluruz. Ama bu devirde yüz binden aşağısı dert. Ben sana cillop gibi dertsiz tasasız bir arabayı bulur getirtirim şuraya.
Yüz bin çokmuş ya, aman.
Öyle. Toparlayabilir misin o kadar parayı? Bak bir tanıdığım bir arabası var. Karısı kullandı. Aynı garaj arabası. Yani model biraz eski ama araba fişek gibi taş taş.
Eh bir bakayım ben. Çok paraymış ama.
Sıkışırsan ben sana yardım ederim. Üçü beşi sen dert etme Münevver.
Ha.
Ben de güne duruyorum burada değil mi?
Sağ ol Kadir Bey. Sen de herkesin arkasında böyle dağ gibi duruyorsun. Allah herkese senin gibi bir dost nasip etsin inşallah. Neyse, ben o zaman bir gideyim, hesap kitap yapayım. Konuşuruz gene.
Sinan da çok şanslı. Senin gibi bir ablası var arkasında.
Sağ ol Kadir Bey.
Dur yardım edeyim.
Sağ olasın.
Sağlıcakla.
Görüşürüz.
Ha, telsiz mi kapalı? Ne oldu buna ya? Allah Allah.
Sinan.
Heh.
Sinan bir yüzüme bak.
Söyle abla.
Bak senin bir iş bulman lazım.
Hı hı.
Öyle avare avare olmaz. Erkek kısmısı için işsizlik iyi değil. Hani diyorum eskisi gibi şey mi yapsan, taksi mi yapsan?
Olur.
Hı. O zaman şöyle sağlamcana bir araba bulsak, alsak.
Alırız tamam.
Ha, yani araba olursa eski işime dönerim diyorsun yani.
Dönerim abla.
İyi. E hadi masaya gel.
Ne yemek var?
Etli pazı sarma, mis gibi.
Tamam bir tabağa koy onu getirsen bana abla. Burada yiyeceğim.
Sen ne okuyorsun öyle be?
Ya işte okuyorum bir şey. Hadi tamam.
Yeni yeni icatlar. Yani aynı evin içinde sen sofraya oturma. İyi.
Sağ.
Yani diyorsun, araba işine tamam diyorsun.
Tamam abla tamam. Tamam dedik ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.